Büyük firmalar, onlar para kazanıyor. Şu cemaat buraya herkes gelir gider. Beğenmedi başka yere gider. Kimse kimseyi zorlayamaz. Böyle olmazsa adam tercihini yapamaz. Ama ne yapıyor? Oraya gitme diyor. Oraya cemaat dışı diyor. Oraya şöyle böyle. Bu adam kaybeder yani. O müşterinin vicdanı olsa, değil mi? Bu kadar aleyhte konuşmaya prim vermez. Oradan istifadeyi eylemez. Lakin burada iki noktayı mühimme vardı işte. İki nokta mühim. Bak birisini okuyalım yeter. Diğeri vakiti abartırız. Birincisi şu istidadın meyelanı ile intihap olunan ve bir derece hakikatten nasibini alan ve ekalliyette kalan kavil. Adam bir yol bulmuş, bir metot bulmuş, bir tarz bulmuş. Tarz muvaffak olmuş, başarılı. Ne yapacak bunu bulan? Serbest bırakacak. Önce vazife bu işi bulana düşer. Adam bir içtihat yapmış. İçtihadı hayır. Müçtehit içtihadını serbest bırakır. O kavil nefsül emirde mukayyette istidad ile mahsus olduğu halde sahibi ihmal edip mutlak bıraktı. Normalde serbest bırakması icap ederken niye? Kendi algısı, kendi içtihadı, kendi mizacından çıkan bir içtihat, bir yol. Sahibi bunu serbest bırakacak. İlk hatayı sahibi yapıyor. Bunu her ne kadar ben çıkartsam, bulmuş olsam da, değil mi? Bunu herkes uygulamalı diyor. Kendine ait olan içtihadı, kendi mizacına uygun olan bir yolu umumileştiriyor. Bak şimdi hatayı buradan başlıyor yapmaya. Müçtehit yolu bulan adam bu kaideyi koydu mu, bu umumu ilgilendiren yol dedi mi, onun arkasından gelen onun cemaat mensupları bu müçtehidin sözünü yerine getirmek için ne yapıyor? Yolu genişletiyor. Yol nasıl genişler? Patikayken cadde o tarlaya giriyor, bu tarla. Ya burada da ben gidiyorum adam diyor ya. Ama bak benim yolumu kapatıyorsun diyor. Yok, senin yolun yok. Yol bu. Mücadele başlıyor. Yol patikayken orada gidenler o cadde haline getirince bir patika yollar rahatsız oluyor. Kaç türlü yol var.
Etbaı iltizam edip tamim etti. Tabileri öyle bir ona sahiplendi ki yolu umumileştirmeye başladı. Gelin gelin yol bu. Yazmayan nurcu değildir. Niye kardeş? Yazmayan da nurcu. Bak aynı örnek vereyim anlaşılsın. Evet, yazmak bir nimettir, bir ibadettir, fazilettir. Yeri zamanı gelince. Ha şimdi oturun yazın. Bunu demek ayrı, serbest bırakmak ayrı. Herkes yazacak. Yazmayan nurcu değildir. Daha apayrı bir şey ya. Sakat bir yola giriyorsun. Bak. Bu tabi olanı. Arkadan mukallitler geldi. Oo, bir de arkadan neler var? Taban. Bunu taklit edenler. O kavlin hıfzı için, yazmayı korumak için mesela örnek verelim. Muhaliflerin hedmine. O davet ediyor orta grup. Öbür onunla da iktifa etmiyor. Kaldırın bunları diyor. Kapatın buraları. Münakaşaya, mücadeleye zemin hazırlıyor. O yolun hıfzı için muhaliflerin hedmine çalıştılar. Şu noktadan müsademe, müşagabe, cerhveret, mücadele, birbirine dedikodu, gıybet o derece meydan aldı ki ayakları altında çıkan toz ve ağızlarından feveran eden duman ve lisanlarından püsküren berkler, şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut, Şems-i İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiş. Abi ihtilaf rahmettir. Nurun inkişafına sebep, rahmetin yağmasına sebebiyet verir. Ama bunların mücadelesi müsbet ihtilaftan menfi ihtilafa gitti. Mücadeleden dolayı bırak bulutun gelip rahmet vermesini, bulut gelip yağmuru vermediği gibi güneşi de kapattı diyor usta. Ümmeti Muhammed'i tehlikeye attı. Buna örnek işte o şeyler. Kulüpler var ya, siz bilirsiniz, ezeli rakipler var da bizim Türkiye'de. Galatasaray, Fenerbahçe ezeli rakip midir? Öyle diyorlar da. Bak bunlar maç yapsa kulüp başkanları yan yana oturur. Aynı yerde ya, şeref tribünündedir değil mi? Tepede ya onlar, akıllı adamlar, kültürlü insanlar, gün görmüş, birbirine muhalif bile olsa orada dövüşmezler. Hatta o ona gol atsa tebrik ve takdir eder. Kulüp başkanlarının kulüp üyeleri oturduğu yere siz polis koymaya ihtiyaç var mı? İnzibat falan, bekçi yok mu? Ayıptır, kaldırın bunları de. Bu tepedeki.
Şimdi gelelim sahaya. Orada 11'er kişi var. Onlar biraz mücadeleci. Onlar kazanıp kaybetmek için yola çıkmış. Oraya 4 hakem tayin etme, seyreyle gümbürtüyü. Bak yukarıya hakem bile istemiyor. Taban indikçe cehalet artıyor. Mücadele artıyor. Oraya ne lazım? Hakem, bir de kenarda bekleyen polisler lazım. Ne olur ne olmaz. Ama aynı sahada birbirine girer çıkarlar. Hata yapılsa hakem cezalandırır. Gel taraftarlara. Galatasaray bu tarafa, Fenerbahçe ta o tarafa. Bıçaklar, döner bıçakları satır. Nereye giriyorsunuz ya? <laughs> Araya polis kordonu girer, çıkarken sırayla çıkarlar. Çünkü iş onlara düştü mü abi kıyamet kopar. Cemaatlerde böyle. Üst seviye anlaşır. Liderler, kültürlü adamlardır. Orta derece biraz mücadele ederler. Asgari müştereklerde bir araya gelebilirler. Ama o alttaki mukallitler var ya, o onu cerh, bu bunu tenkit, o ona gıybet, bu buna iftira. Toz duman kalkar orada. O zaman ne olur? İçtihat hayrken şerre inkılap eder. Ne yapacak? Bu yolu açanın, arkadaşlar bak münakaşayı bırakın. Biz bu yolu genişletmek için açmadık, serbest bırakın. İsteyen istediği yeri tercih etsin derse rüzgarı keser. Ama öyle değil de ben bu yolu açtım, zorlayın insanlar bu yola girsin derse alttaki adam biçer insanları. Üstad burada bu meseleyi anlatırken İslam alimlerinin kendi aralarında müsbet ihtilafın bak böyle gubarı tozu kaldırmadığını, dört mezhep imamı farklı farklı düşüncelere haiz olmalarına rağmen bir gürültünün çıkmadığını anlatması nedir? İçtihadı koyan İmam-ı Azam zorlamamış. Yayın bu mezhebi dememiş. Bu mezhebe girmeyen adam yerine koymayın dememiş. Geliştirin dememiş. Kapatın o mezhepleri dememiş. Kurtarmış işi. Ama cemaat öyle demiyor. O cemaate gitmeyeceksin diyor. Ben onun reisini manevi alemde gördüm, berbat diyor mesela. Rüyama girdi diyor. Niye? Müritlerini koruma. O da ona öyle diyor. Bu mücadele yakışıyor mu bize? İşte mantığı bu. Sonuncusu da bir adam, onu okumayalım uzun sürer, bir içtihat buldu, bir yol buldu. O yola girenler, o yolla mizacını, o yolla yani kendini boyayıp o yola uygun hareket etmesi icap ederken o yolu boyuyor. Bak dikkat et. İçtihat adamı kontrol altına alıp terbiye etmesi icap ederken adam içtihadı kullanıyor. O içtihat hayır iken şerre inkılap ediyor. Örnek mi?
Akif'in bir tefsiri varmış. Safahat gibi. Akif bir tefsir yazmış. Safahat gibi. Döktürmüş böyle. O cumhuriyetçiler Türkçe yazan, Türkçe namaz mevzuunu kafaya taktıklarında düzgün bir meal aramışlar ki onunla namaz kıldıra, biraz böyle şeye uyumlu olsun, hoca okuyacak da. Bir bakmışlar Akif'in kitabı tam buna uygun. Bak hayır olan bir iş, tefsir yazmış adam ya. Keşke elimize geçseydi. Talimat vermiş ki bundan hazırlıklar yapın. Akif duymuş, kitabını yakmış. Benim kitabım melunlara alet olmamalı demiş. İşte dava adamı bu. Bir yol mu buldun? Baktın yolu kullanıyor adam. Seni bahane ederek o cemaate, bu cemaate, bu vasfında insanların aleyhinde konuşuyor. Adam ne diyecek? Bırakın, benim böyle bir davam yok. Çekilin diyecek. Durmayın yanımda. Böyle yani şeyini, az ciddiyetini, samimiyetini ortaya koyacak davada. Demek ki bütün işin başı liderlere düşüyor. Onların değerlendirmeleri, tabirleri, ifadeleri aşağıda kıyamet de kopartabilir. Aşağıda su sükun içerisinde o kuvveti de oluşturabilir. Üstad da bu sebeptendir ki cemaati tehlikeye atanlar başlarındaki imamlardır. Ama bak Zelenski gitti imamı olduğu şeyin mahvetti işte. Batırdı. Netanyahu yıkacak İsrail'i milletin başına. O da imam. Bizdekiler de. Bunlar devletlerin, bizdekiler cemaatlerin. Bak batırıyorlar bak. Operasyonlar yapılıyor. Halkın ne suçu var ya? O imam öyle dedi mi halk zaten ne yapıyor onu? Kayda kural, kesin bir emir gibi telakki ediyor. Öyle inandırmışlar. Teslimiyet. Bu da tehlikeli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.